Evet arkadaşlar, kümes temizliğine öncelikle şu ızgaraları çıkararak başlıyoruz. Bunların e, içini öncelikle buraya boşaltacağız. Kümesin içine bakın. Her yer ince tüy, gördünüz mü? Hayvanlar ince tüyü bitirdi. Artık bu aylarda ince tüy bitiyor. Tüylerini tamamlıyor. Artık fazla tüy atmazlar. Sadece kanat atarlarsa atarlar. Onun dışında fazla tüy atmazlar artık. Şimdi biz ne yapacağız dostlar? Bu e, gördüğünüz üzere şuraları şöyle kaba pisliğini yine kümesin içinde bırakacağız. Şu şekilde alacağız bunu. Ve bunları dışarıya çıkaracağız. Şöyle e, bir yere çıkaracağız. Bu arada hayvanlara banyo verdim. Onlar banyolarını onlar banyolarını yaparken ben de kümeslerinin temizliğini yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Bu gördüğünüz bütün terekleri, şunları bunları hepsini e, güzelce dışarıya alacağım. Güzelce yıkayacağım. Yani yıkayacağım derken fırçalayacağım. Kümesin içini komple boşaltacağım. Daha sonra ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Kümesin içine çamaşır suyu. Komple çamaşır suyu. Benim beşlik bidonum var. E, fıs fısım pompalı. O pompayla beşlik e, çamaşır suyunu dolduracağım ona. Komple kümesi sıkacağım. Pürmüzleyeceğim. Ondan sonra komple küme, e, çamaşır suyuyla dezenfekte edeceğim. Yaklaşık kümes bir saat kuşlar içine girmeyecek. Bu kümesi bu şekilde. Yani toplamda iki saat falan sürecek. E, bugün e, bu kümesle yandaki yeşil kümesi temizleyeceğim. Yarın da e, diğer kümesleri temizleyeceğim. Şimdi ben bu aşamaları bitireyim. Ondan sonra devam edelim videomuza aşamalarla. Bu arada arkadaşlar kümes temizlerken kapalı alanlarda toz kalktığı için biliyorsunuz kesinlikle ve kesinlikle maske kullanın arkadaşlar. Ne olur demeyin, ne olmaz demeyin, her şey olabilir. Mutlaka maskenizi kullanın değerli dostlar. Güzelce kendinizi e, mikroplardan koruyun. Dezenfekte, daha sonra da elinizi, ayağınızı, kafanızı, gözünüzü güzelce yıkayın zaten. E, bunu söylemem bile gerek yok ama maske kullanımı şart güzel kardeşlerim. Bunu sakın ihmal etmeyin. İster küçük, ister büyük, ister temiz, ister pis olsun kümesiniz, maskeyi mutlaka takın. Benim sizlerden ricam bu konuda. Görüyor musunuz arkadaşlar, komple ince tüyü ızgaraları kaldırdım. Şimdi bu ince tüyleri komple çuvala alacağım. Daha sonra çuvala aldıktan sonra burayı pürmüzle yakacağım. Çünkü niye diye sorarsanız, e, bakın bunların altında küçük kurtçuklar var. Size şöyle göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu kurtçukları e, pürmüzler, bunlar araya saklandığı için pürmüzle bunları imha edebiliyorsun. Artı ne yapıyoruz bunlar için tekrardan? Yine güzel bir e, Çamaşır suyuyla dezenfektan uyguluyoruz ki bunları komple dezenfekte ediyoruz. Bu haşerelerin yok olmasını sağlıyoruz dostlar. Şimdi devam edeyim ben. Bakın dışarıya saldığım bu kümesin hayvanlar da, uçumdaki hayvanlarımız da e, göktaşı koyduğum suda şu anda hem tüylerini hem kendilerini, fiziklerini rahatlatıyorlar. Kendilerini yıkıyorlar arkadaşlar. Bu önemli. Mutlaka hayvanlara da bu süreçte sık sık banyo verin. Tüyleri daha güzel, daha sağlıklı ve pırıl pırıl çıksın. E, tüy kökleri temiz olsun ki e, bütün vitamini bite pireye değil de tüylerine, kendilerine harcasınlar. Bu da çok önemli. Bunu sakın unutmayın. Mutlaka siz kümeslerinizi temizlerken ya da işte hayvanlarınızı havalandırırken haftada en az iki üç banyo mutlaka verin. Ben genelde o e, havuzlarını dolu tutuyorum, sularını. Can isteyen giriyor. Günde belki bir kere ya da iki günde bir kere yıkanıyorlar. Bu da önemli bir faktör. Lütfen bunu e, siz de uygulayın. E, göz yani göktaşı olmayabilir elinizde, şey yapabilirsiniz. E, çamaşır suyu bir kapak koyabilirsiniz içine bunun e, suyun arkadaşlar. Ya da elma sirkesi yarım çay bardağı dökebilirsiniz. Ya da beyaz sirke dökebilirsiniz. Yani hayvanlara faydalı onlar. Yani kesinlikle zararlı olmaz. Bunu da sakın unutmayın. Bunu da belirtmiş olayım sizlere değerli dostlarım. Evet arkadaşlar. Kümesin içini boşalttım. Tabanını, ızgaralarını temizledim. E, pürmüzle yaktım ve şimdi ne yapacağız? Çamaşır suyu olayına geçeceğiz. Izgaralar dizdim güzelce. E, kırık aralıkları var ama oraya da yemliği getiriyor, denk getiriyorum. Ayağı sıkışmasın kuşların diye. Şu şekilde bu kadar pislik çıktı çam, e, altından. Şimdi onları doldurdum şeye, çuvala. Şimdi çamaşır suyunu hazırlayalım. Gördüğünüz üzere şöyle beşlik benim bidonum var. Ben direkt çamaşır suyunu saf olarak koyuyorum. Böylelikle özü kaybolmuyor arkadaşlar. O azdı. Şuradan takviye yapacağım. Şöyle doldurayım. Bunu da kesinlikle e, en az bir saat içeriye kuş koymuyoruz. Arkadaşlar bunu sakın unutmayın. İçeriye bir saat kesinlikle kuş girmiyor. Çamaşır suyu uçucu bir madde olduğu için ilk etapta eğer ki kuş koyarsanız içeri sıkıntı çıkarır size. Bakın bu şekilde bunu pompaladım. Arkadaşlar pompaladım. Daha sonra bakın şu şekilde kümesin ızgaralarına şöyle yağmur gibi yağdırıyorum. Bakın koku zaten savruldu şu an. Ne kadar pislik varsa hepsini, mikrop varsa hepsini kıracak. Ah maşallah.
İlk bir saat söylediğim gibi kuş koymuyoruz arkadaşlar. Tavanlarına kadar yapacaksınız. Şöyle yapın. elli altmış lira çamaşır suyu ama bütün kuşların sağlığı için bu çok önemli dostlar. Bunu sakın unutmayın. İyi bir dezenfektedir. Yani bütün mikrobu, pisliği öldürür. Olayımız bu değerli dostlar. Şimdi ne yapacağız? Kümesin kapısını kapatacağız. Kümesin kapısını kapatacağız değerli dostlar. İçerideki bütün mikrop ölecek, pislik ölecek. Hemen şöyle kapatayım ben. Evet. Kuşlar girmeyecek şekilde ne yapacağım şimdi? Ben dinleneceğim değerli dostlar. Ben dinleneceğim. Kuşlar da bir yarım saat, bir saat havalanacak. Ondan sonra sularını, suluklarını yıkayacağım. Güzelce sularını dolduracağım. Ee, sularına bir de vitamin takviyesi yapacağım. Kuşlarımı yerine bırakacağım. Ondan sonra diğer kümese geçeceğim. Evet dostlar, şimdi diğer kümesimizin içeriden başladım. Izgaraları çıkardım. Sandıkların içini falan komple temizleyeceğim. Ondan sonra yine aynı işlemi buna da yaparak bunu da temiz hale getireceğim. Kuşları çıkardım. Gördüğünüz üzere kuşlar banyo yapıyor. Bunlar da aynı şekilde banyolarını yapsınlar. Biz temizliğimize devam edelim. Evet arkadaşlar, yaklaşık yaklaşık bir iki saatlik bir temizliğin ardından yuvamızı temizledik. Güzelce dezenfekte ettik. Bir saat, bir buçuk saat kuşlarımızı dışarıda tuttuk. Ne yaptık başka? Ee, çamaşır suyu kuruduktan sonra, uçtuktan sonra arkadaşlar şuraya kireç serptim. Sönmemiş kireç. Aklınızda olsun, sönmemiş kireç. Ee, kuşlara hani üst solunumuna gitse bile hayvan yerdeki tozdan daha faydalı. İçeriği temizler. Geniz, e, üst solunumunu, genizini komple temiz, temizler arkadaşlar. Şu şekilde tertemiz pırıl pırıl oldu. Kuşlarımız da şöyle üstüm üstüme geliyor. Ay, bozak kuyruk. Ee, evet. Onu da bugün otobüse vereceğim. Dün veremedim. Dünkü videomda göndereceğimi söylemiştim ama onu da bugün otobüse, yanına bir tane daha cengaver takacağız. Onu da göndereceğiz dostlar. Oh, inanın yoruldum. Hayvanlar yem bekliyor. Şunları da bir yemleyelim. Hemen şöyle gel.
Gel, ben hedefte yemliyorum dostlar kuşlarımı. Siz de öyle yapın. Hedef eğitim olur hem. Hem kuş hedefine alışır. Bak kuyruğa bakın. İyice oyuna bindi. Kardeşimizi kıramayacağım bir kardeşimiz. O yüzden hiç sorun değil. Orada uçsun fark etmez. Bizde daha devamı var. Kardeşim hevesli. Birkaç da rahatsızlık geçirdiği için ilgilenememiş. Gönderdiğim kuşlardan hazır da vardı. Onları hazır da gönderdiydim. Parmaksızlardan uçurdu birkaç ee, kuş. Tabi yer yapamayınca gitmiş bir yere düşmüş önce. Ondan sonra tekrar yerine alışmış ama ondan sonra düzgün uçuramadı tabi. Diğer uçurduğu kuşlar da hazır olmayanlar da hepsi yerine alışmış. Tam işte teke almış. Hastalandığı için devam edememiş kuşlara. Lan hala maske ağzımda. Şu maskeyi çıkarayım bari ya. Of, yoruldum dostlar. Hava da bozdu, yağacak gibi sanki. Ama sıkıntı yok. Serin olsun ki şunları bugün otobüse vereceğim. Serin serin gitsinler. Kardeşimin kuşlar da gitsin. Hem kuşlarımız da sağlıklı bir şekilde devam etsin. Şöyle şunu çıkarayım. Bir yerime takayım da atacağım gerçi. Sağa sola atmayayım. Hava da kapandı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gene rüzgarımız var. Dedim ya hani şu artık ince tüy zamanı bitti. Artık e, vücut tüyünü tamamlıyor. Kanat tüylerini bitirmek üzereler. Yani enseydi, koltuk altıydı, şuydu buydu bitti arkadaşlar kuşlarda. Şimdi artık e, tüylerini güçlendiriyor yani öyle söyleyeyim. Tüy değişimi bitti. Eskilerini hep attılar. Şimdi yeni tüylere geçtiler. Allah nasip ederse şimdi artık uçuma başlıyoruz. Hayvanların neşesi yerine geliyor. Hayvanlar zımba gibi olacaklar Allah nasip ederse. Oh, vallahi yoruldum dostlar. İnanın yoruldum. Gençken şurada beş on sene önce anasını satayım bir girerdim sekiz on kümesi böyle A'dan Z'ye pürmüzü şurus busu iki buçuk üç saat demezdi, sırayla çıkarır çıkarır hemen hallederdim ama artık yani yoruluyoruz ister istemez vücut yoruluyor dostlar. Allah herkesin gönlüne göre versin. Bana yorum yapan arkadaşlar var. Abi işte şuradan kuş aldım, şöyle yaptı, böyle yaptı. Ee, bakın arkadaşlar, kimden aldığınız önemli değil. İyi bir yerden kuş alın. Arkasında duran bir insandan kuş alın. Kuşa değer veren, kuşa değer verecek insana değer, kuş veren insandan alın. Yani mezattan, oradan buradan e, tamam yani iyi kuş, kendine göre iyi kuş da hani o kadar iyi kuşu mezattan damızlık yapabileceğiniz kuşu bulamazsınız. Ben size söyleyeyim. Yani mezata gelen kuş ıskarta, çıkma kuşlar arkadaşlar. Yani bu işi kimse yalan söylemesin. Eğer ben mezata kuş götürürsem bilin ki ıskarta çık çıkma kuştur.
Ama biz ne yapıyoruz? Biz bildiğimiz soyu besliyoruz. Ayağına bileziğimizi takıyoruz. Yani söylediğimizin onda yedisini yapıyor. Allah'a şükür hiçbir yerde de mahcup olmadık bugüne kadar. Allah gönlümüze göre versin. Allah herkesin gönlüne göre versin. Dediğim gibi para kolay kazanılmıyor. Kuş kolay elde edilmiyor. Soy kolay elde edilmiyor. Lütfen alışverişlerinizde onlara dikkat edin arkadaşlar. Yani satan da alan da sizlerden en büyük ricam bu. Evet dostlar, bu videomuzu da burada sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen eğer abone değilsek abone olun. Aboneysek de like bölümüne e, like'ınızı, yorumunuzu yapıyorsunuz zaten. Sıkıntı yok. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.